Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da ne oynayacağız işte? Hmm, ne denir? Hmm, yok, he, Sky wars oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağız? İlk bölümümüz arkadaşlar bu arada. Ama skin ya, skinimi yapamadım arkadaşlar. Acele etmeden bir oyunun skininden seçmek zorunda kaldım arkadaşlar. Böyle bir tane seçtim arkadaşlar. Bir dahaki olmayacak bu skin problemi bu arada söyleyeyim. Şimdi oyunun bize ilk verdiği tahtalardan oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar yarın e, disco'lu bir oyun. Disco, evet. Parti. Şu an parti efekti verdim. Şu an disco oluyordu herhalde ekranda. Evet, şu an disco oluyor. Arkadaşlar ne desem işte ya e, yarın belki bilmiyorum beş video bile gelebilir. beş video düşünsenize. Hayal edin hayal. İşte o kadar yapmayı düşünüyoruz. Ama içerik kalmadı. Yani neyse yaparız bir şey. Neyse arkadaşlar orada inşallah arkaya koyduğum fon müziği çalışır. Şu yan adaya doğru bir yol yapmaya çalışıyorum ama yok. Işık var. Öf, ne yapacağız biz, ne yapacağız? Aha, burada blok varmış tamam. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın bu arada. Beni çok mutlu edersiniz. Yani öyle böyle değil. Evet, kendim partide gibi hissederim. Evet, neyse partiyi kapatalım artık. Parti konusunu. Tamam. Neyse. Neyse durakladım. Neyse tamam. Lan ne yapacağımı unuttum. Ha, şu adama gidiyorduk. Arkadaşlar bu arada e, beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ve onun yanındaki zil işaretine basın ki videolardan haberdar olun ve ben de e, izlemelerden haberdar olun. Yoksa ben diyorum ki bu izlemeler nereden geliyor, neden bu kadar az diyorum. Üzülüyorum. Burada adam var. Gel lan adam, sen gel. Gel gel. Kimsin lan? Lan. Lan sen oradan nasıl vuruyor? Tüh, bok çuvalı. Neyse. Aa! Bye bye. Oha la. Ana oyun bitti mi? <laughs> Oyun bitti arkadaşlar. Lan. Neyse bir el daha oynayalım ve bitirelim arkadaşlar. Bugün kısa video atacağım çünkü bir, yarın bayağı bir video gelecek arkadaşlar, o yüzden. E, bu arada arkadaşlar neden video parti modunda onu söyleyeyim. Bugün Evet. Bugün cihazımın hafızası neyse. Ya öf bir git ya. Ya bir git. Heh. Arkadaşlar bugün doğum günüm. Evet arkadaşlar bugün doğum günüm ve perfect. Evet. Bugün doğum günüm arkadaşlar vardı. O yüzden parti efekti koydum arkaya. Ve e, şunlara e, bir alalım. Odunları falan. Artık bunları da çevirebiliyoruz dura dura. Ha tamam. Tamam, bayağı bir odunumuz var. Ama sıfır kılıcımız var. Aa, bunu açtık mı biz? Açmamışız bak. Kaçmaz. Oo, istemeyeceğimiz kadar blok çıktı lan. Ama kılıç yok ki bizde. Appum. Bir arkadaşımdan esinlendim. Hmm. Şimdi karşıya doğru bir yol yapalım arkadaşlar. Oha lan, ne oluyor? Haç işareti oldu bismillah. Tövbe. Abi oyun çok droplanıyor ya. Neyse şöyle blok olarak ilerlemeyi düşünüyorum. Ama çok kasıyor ya. Lan abi. Arkadaşlar abim desem, ablamı desem, kardeş mi desem bilemedim. Ee, siz ne neyi buluyorsanız öyle hitap edin bana. Aynen. Aynen. O taş kılıç. Fena değil. Bir kere ok atma hakkım var. Atılmıyor ok. Nasıl bir salaklıksa. Neyse. Oha. Ha tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada yarın arkadaşımın çok video gelecek arkadaşlar. Onu da e, izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar yarın. Ve kanalıma abone olmayı ve beni destekleyin ve videoyu paylaşma, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar video bittikten sonra. İnşallah hayırlı uğurlu biter de. Adam var mı? Adam var mı? Yok. Yok, adam yok. Buradan düşsem ağlarım. Tamam. Düşmedik. Sıkıntı yok. O ya bu oyunda arkadaşlar en önemli şey blok. Blok olmazsa adam zaman edemezsiniz ve ya ne desem ya kılıç önemli değil pek yani. Ya adamı gelir aşağıya atsanız bir şey olur yani. Aşağıya atsanız adam bir şey olmaz. O bak orada adam var. Bak burada da adam var ama bunu sonra keseceğim. Görmedim diye. Has geliyor. Geliyor lan, buradan da Steve bebe geliyor.
Sağ Steve bebe. Bebelak Steve. Ve Steve. This is Bebelak Steve. Abi oyun kasıyor. Aa, abi lag mı? Yok abi. <laughs> Oha lan. <laughs> Abi çok fena lag oldum. Neyse arkadaşlar, bugün ben bu kadar arkadaşlar, pek video çekmiyorum çünkü boğazım azıcık acıyor. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bye bye. Ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi emanet içinde kalın.